Alo. Günaydın Gülümser teyze. Yo, uyanmıştım zaten. Buyurun. Tabii gelirim. Yok canım, ne zahmeti. Ben hazırlanır çıkarım şimdi. Tamam, merak etmeyin. Kimseye belli etmem. Tamam, görüşürüz.
Ay aman, sen miydin kızım, ödümü kopardın.
Sen kimle konuşuyorsun öyle gizli gizli?
Ee, sen niye böyle iki dirhem bir çekirdek giyinmişsin pazar pazar? Onu söyle bakayım.
Yok canım. Her zamanki şeyler işte. Dükkana gidiyorum, sayım yapacağız. Naci amca Aydın da gelir dedim. Hep beraber hallederiz.
Ah, vallahi olacak bu iş. Bak nasıl koşarak geliyor işim yok diye. <laughs>
Geldim. Geldim, geldim. Anne, günaydın.
Günaydın.
Geç anne, geç. Benim de acelem var zaten.
Telaş etme oğlum. Ben babana dedim. Madem oğlumu izin günü çalıştırıyorsun bari aç kalmasın. Şimdi oğlumla karşılıklı bir güzel kahvaltı yaparız. Ben bir çay demleyeyim sana.
Ben babama uğrayacaktım değil mi? Neyse, sonra uğrarım. Sonra ararım ben onu. Çay falan yapma, acelem var.
Aa, nereye gidiyorsun oğlum? Aman, gene dağıtmış bizim oğlan. Ay başımıza gelen. Ay başıma gelen. Oğlum bu ne?
Ya anne, eşyalarımı mı karıştırıyorsun? Ver şunu.
Karıştırmaya gerek yok. Maşallah baş köşede duruyordu.
Hadi çıkalım anne.
Hayır efendim. Sen bana olanı biteni anlatmadan şuradan şuraya gitmiyorum.
Ya anne sabah sabah tartışmayalım ne olur hadi.
Ay şimdi bayılacağım. Oğlum aklını mı kaçırdın sen? Tamam Feryal hoş kız, iyi kız, gez dolaş. Ama evlenmek nereden çıktı? Olacak iş mi bu?
Olur mu olmaz mı diye sormuyorum ki.
Oğlum, bak ben seni düşünüyorum. Çok pişman olursun sonra. Hem dul hem çocuklu.
Anne. Kalbini kırmak istemiyorum.
Bak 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 lafa bak. Tabii kıramazsın. Ananım ben senin.
Feryal'e evlenme teklif edeceğim. Ne zaman ve nerede bilmiyorum ama edeceğim. Evet derse de evleneceğim. Oldu mu?
Anne babam aşağıda mı arabada mı bekliyor?
Babanın bir işi çıkmış oğlum.
Yine mi ya?
Ama eğer işi erken biterse gelecekmiş.
Söz vermişti bana.
O da çok üzüldü oğlum. Hem ben geleceğim seninle.
Sen bilmezsin ki uçurtma uçurmayı, kızsın sen.
Sen anneni o kadar hafife alma bakalım. Oh.
Hadi ben çıkıyorum. Alp gel bakayım teyzeye bir öpücük ver. Oh bir de burada.
Babam geldi. Aa Aydın abi.
Ne haber ortak?
Merhaba.
Merhaba.
Şey ben de işe doğru gidiyordum. Sen beni mi almaya geldin?
Aa, evet. Evet. Aa, şu delikanlıyla bir ilgileneyim de. E sen çık. Yani siz başlarsınız, ben gelirim sonra. Nasılsın bakalım bugün?
Aa Aydın.
Günaydın.
Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk. Aa, çıkıyor muydunuz?
Hı. Alp'in yuvanın pikniği vardı, oraya gidiyoruz.
Uçurtma yarışması var Aydın abi. Ne olur sen de gel. Babam gelmiyor, işi varmış. Annemle de hayatta kazanamam.
Alp'cim niye öyle söylüyorsun? Aydın abinin işi vardır.
Yok canım. Ne iş pazar pazar?
Yani babama yardım edecektim ama sonra da uğrayabilirim. Yani sen olur dersen.
Anne ne olur.
İyi tamam. Hadi gidelim.
Hey ya.
Hadi bakalım ortak gel. Uçurtma nasıl uçurulmuş herkese gösterelim.
Ee, hadi ben de çıkıyorum zaten. Ee, mefaretlere gideceğim. Aa, Feryal. Anahtarını al kızım, belki benden önce gelirsiniz.